Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere çok eskiden çok kazandıran ve çok popüler olan bir oyundan bahsedeceğim arkadaşlar. Oyunumuz ismi Sunflower Land. Ben bu oyundan çok fazla miktarda para kazandım. Hani gerçekten 4000-5000 dolara yakın miktarda para kazanan arkadaşlarım da oldu. Çok güzel bir şekilde para kazanmayı başardık arkadaşlar. Ve bu oyun tekrardan açıldı. O zaman kapanmıştı, coin'i bitmişti. Matic ağında ilgili bir problem vardı ve tekrardan açıldı arkadaşlar. Oyunumuz arkadaşlar Sunflower Land ve Matic ağında bir oyun. Matic ağına nasıl giriş yapılır öncelikle onu göstereyim arkadaşlar. Şunu iptal edelim. MetaMask'ı kuruyorsunuz arkadaşlar. MetaMask'a Polygon Matic ağını bağlıyorsunuz arkadaşlar. Ve Polygon Matic ağını bağladıktan sonra arkadaşlar oyuna giriş 1.5 Matic. Yani 1.5 Matic'in değeri de yaklaşık arkadaşlar 2 dolar falan olabilir yaklaşık. Yani oyuna 2 dolarla girebiliyorsunuz arkadaşlar. Zamanında da böyleydi ve böyle çoklu multi account yaparak, hatta 300 account yaparak, biz 300 account yapmıştık. Böyle görüyorsunuz bakın, Tarla isimli nickli hesaplarım var. Böyle 300 tane account açıp oyunu farmlamıştık. Hatta şöyle göstereyim arkadaşlar size. Diğer kanalımda bununla ilgili bir video var. Bu kanala da çekmek istedim. Şöyle Berkay Berksun Kripto kanalına giriyorsunuz arkadaşlar. Buraya girdiğinizde arkadaşlar şurada en önceki bu işleri ilk başladığım zamanlardaki videolardan bir tanesi Sunflower Farmers. Arkadaşlar şurada görüyorsunuz, bayağı izlenmiş bir video olacak. Nerede bu? Evet, bu video arkadaşlar 14.000 izlenmişti. Zaten gördüğünüz gibi rival yapan videolarımdan bir tanesi buydu arkadaşlar. Bayağı kazandırıyordu. Şu an bu oyunu çok geliştirdiler ve oyuna giriş nasıl yapılıyor? Önce onu öğretmek istiyorum arkadaşlar. Oyuna girişte öncelikle Matic ağınıza bağlayacaksınız ve Sunflower Land'in Discord'una gireceksiniz. Ben Discord'u aşağı tarafa atıyorum. Ama şu an eskisi kadar kazandıracak gibi görüntülenmiyor. Görünen o ki az kazandıracak gibi duruyor ama yine de istiyorsanız şansınızı denemek için 2 dolar vermek istiyorsanız arkadaşlar deneyebilirsiniz. Matic'i MetaMask'a nasıl atacaksınız arkadaşlar? Binance'dan veya farklı borsalardan Matic alıp buraya gönderebilirsiniz. Bu adresi kopyalıyorsunuz. Zaten internete yazarsanız da Binance'dan Matic atma diye MetaMask'a çıkar, dolu video vardır. Oradan da bakabilirsiniz. Sonra arkadaşlar oyunun Discord'una katılmanız şart, yoksa girmiyor. Buradan giriş yapıyorsunuz. MetaMask'ınıza izin vereceksiniz. İzin verdim arkadaşlar. Ben ana cüzdanla giriyorum. Güvendiğim bir oyun çünkü daha önce de öyle yapmıştım. Burada Let's Farm diyor veya arkadaşlarının farmlarını ziyaret et diyor. Let's Farm diyeceksiniz. 1.5 Matic alacak burada sizden. Ve arkadaşlar oyunumuz böyle tatlı mini bir oyun arkadaşlar. Daha önceden çok bot kullandığı için oyun Matic ağını çökertti ve o yüzden oyunun bitişi gelmişti. Bitmese belki de şu an hepimiz milyonerdik. Başka hayatımız boyunca parayı düşünmeyecektik arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Oyunda ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bir home denilen bir sistem var. Burada ektiğinizde odunlarla craft yaptığınızda burada X level'ınız artabiliyor. Burada tarlalarınız var arkadaşlar. Benim şu an bayağı tarlam var. Tek şu altılı bölüm yok. O bölümü de açmak için arkadaşlar Kitchen'dan Goblin istediği yemeği vermeniz gerekiyor. Goblin'e bastığınızda bu yemeği istiyor. Şu anki benim amacım arkadaşlar bu yemeği yapmak. Bu yemeği yapmak için de bende 30 karnı var. 15 tane de coin istiyor. Coin'i de oyundan kasabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle toplayayım bakın karnabaharları. Şöyle karnabaharları topluyorum. Evet, bir tane hediye çıktı. Hop tane karnabahar tohumu verdi bana. Shop'a geliyorum arkadaşlar. Sell kısmından satıyorum.
Gördüğünüz üzere direkt olarak da sattım ve 11 SFFM oldu gibi düşünebilirsiniz. Buradan tohumları alıyorsunuz ve tohumlar bitiyor arkadaşlar. Şu an bakın bir saatlikten 35 tane almışım ama 20 tane kalmış. Mesela 2 tane daha aldım, 0 tane kaldı. Bunu yenilemek için arkadaşlar buna basıp 0,1 matik verebilirim. Neden yenilemiyorum? Şöyle söyleyeyim. Bir yeniledim, hepsini yeniliyor. O yüzden önce hepsini bitireceğim. Sonra yenileyeceğim arkadaşlar gibi düşünebilirsiniz. Oyunda artık oyun şöyle dedi. Biz size NFT'lerden para kazandıracağız. Bu normalde burada kastığımızda belli bir coin kasıyoruz. Bu arada coin'in çıkışı da 9 Mayıs'ta olacak gibi düşünebilirsiniz. 9 Mayıs'a ertelendi. Normalde bugün ya da 2 gün sonra 17'sinde çıkacaktı. Ertelediler arkadaşlar. Şöyle olacak. Buradan aldıkça ekeceksiniz, ekeceksiniz. Şurada gördüğünüz NFT'lerden yapacak. Burada yaptığınız NFT'lerin de belli bir sistem var ve hepsi bitecek. Şu an bundan mesela 50.000 tane var. Bundan 88 tane kalmış. Bundan 981 tane gibi düşünebilirsiniz. Veya işte başka hangi NFT'lerden yapacaksınız? Home'dan gelebiliyor muyuz? Craft sisteminde mesela burada Rare NFT dediğimizde bu NFT'lerden de yapabileceksiniz. Bazıları bitmiş mesela, bitmeyenlerle yapabileceksiniz arkadaşlar gibi düşünebilirsiniz. Craftlamak için yeterli malzemeleri verdiğinizde craftlayıp bunları da OpenSea'de satabileceksiniz. Oyun dedi ki bu sefer coin'den çok fazla bir kazanç beklemeyin ama aynı zamanda şeyden kazanabileceksiniz dedi. Coin'lerden ve bir balta sistemi eklediler. Eskiden sadece farm sistemi vardı. Şimdi baltacılıkta da buradan balta alıp burayı kırıp odunla da aynı zamanda mesela bunu craftlayıp iki tane odunla, sonra bununla maden ocaklarını kazıp, burada maden ocağı var. Sonra bundan sonra da maden ocakları itemleriyle de en son oltaya kadar gidip oltadan da balık bile tutabileceksiniz oyunda. Şu an bunları yapabilirsiniz ama şu anlık bence en önemlisi NFT'leri tamamlamak ve sonra bu NFT'ler sayesinde de hayvancılık da yapabileceksiniz. Daha sadece chicken var, daha diğer hayvanlar gelmedi kilitli ama chicken alabileceksiniz ama şu an stoklarda yok arkadaşlar ve bunların da NFT'lerini yapıp OpenSea'de satabileceksiniz arkadaşlar gibi düşünün. Oyunda şu anki temel ne yapmak arkadaşlar? Ekinlerimizi ekip satıp burada istedikleri şey, Goblin istedikleri şeyleri verip tarlamızı büyütmek. Şurayı açmam lazım mesela. O yüzden Goblin'e şunu vermeye çalışıyorum. Üstüne sonra da arkadaşlar yapabildiğimiz NFT'leri craftlamak. Mesela bir tane NFT 100 tane odun, 50 tane taş, 50 tane coin istiyormuş. Mesela bu ne istiyor arkadaşlar? 0,5 tane coin, 50 taş, 1000 tane çiçek istiyor gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Amacımız şu anlık bu yönde. Oyunda bir güncellemeler oldu. Onlar hakkında da size bir bilgi verin ben arkadaşlar. Token 9 Mayıs'ta çıkacak. Bot kullananların hepsi blacklist'e alındı ve şu ana kadar 800 tane banlanmış daha. Oyun açılalı yaklaşık bir hafta oldu. Biraz geç çektim ama tam otursun istedim ben de. Özel tamamlar var. Altın karnabahar gibi bunların çıkış tarihleri Discord duyurularında gelecek. Discord'larına bakmayı unutmayın. Tarlada kilitli yerleri açmak için de Goblin'in istediği yemeğe vermeniz gerekiyor. Bunu da açıklamıştım. Burada farm yaptıkça XP'niz artıyor. XP'niz arttıkça daha hızlı skill'leriniz gelişiyor. 5 level'da skill'leriniz açılıyor gibi düşünün. Shop'tan alıp shop'tan aynı zamanda satabiliyorsunuz.
Dediğim gibi NFT'leriniz biterse ekeceğiniz tohum 0,1 matiği alabiliyorsunuz ama önce hepsini bitirmeye özen gösterin diyorum. Başka shop'ta satışta da zaten kastığınız NFT'leri daha deminki gibi satabilirsiniz. Rare NFT elde etmeniz önemli. Burada NFT'ler dediğim gibi para edecek. Her NFT'nin de bir özelliği var. Mesela bu NFT ne diyor arkadaşlar? Daha hızlı, %15 daha hızlı büyütür diyor. Mesela bu NFT ne diyor? Goblin'in saldırılı olacak. Bunları %20 dodge'lar gibi düşünebilirsiniz. Gibi gibi özellikleri olacak arkadaşlar. Burada bir değirmen olacak. Daha yakında bu değirmene herhalde coinlerimizi yatıracağız. Banka gibi bankamız var. Oyunda bankada çekme bankası veya item çekme bankası gibi. Craft olacak ve burada craft itemlerimiz var. Aynı zamanda burada çıkkından dediğim gibi meyve yapabiliyorsunuz. Mesela benim tarlamın şuraları da açık. Bunlar için goblin'e yemek vermeniz gerekiyor, istediği yemeklere. Tailor dediğimiz kısımdan da bayrak isterseniz alabilirsiniz ama bence gereksiz şu anlık gibi duruyor. Üstüne kümes kısmı da açılacak. Dediğim gibi altın madenlerine gidebileceksiniz. Odun kesebileceksiniz. Oyunda balık bile tutabileceksiniz. Her türlü şeyi yapabileceğiniz bir Sunflower karşınızda arkadaşlar. Zamanında çok para kazanmamızın sebebi dediğim gibi arkadaşlar, bu oyundan çok 300 tarlayla oynadık ve coin'ini sattığınızda para edebiliyordu. Şu an oyun dedik yani bu kadar para kazandıramaz çünkü böyle bir şeyin mantığı yok. Hani para kazanılması için ne lazım arkadaşlar? İlk giren kişi mesela 1000 kişi mi? Sonra da 1000 kişi girecek ki parayı dengelesi coin, yani alım olması lazım. 2000 oldu, sonra 2000 kişi girecek ki dengelesin. 4000 oldu. Her seferinde oyundaki oyuncu sayısı kadar oyuna oyuncu girmesi lazım ki oyunda bir denge tutulsun arkadaşlar. Ama öyle bir şeyin de imkansız olacağı için oyunda diyor ki ben size az kazandıracağım ama NFT'leriniz değerli olacak diyor. O yüzden NFT'lerinizi şimdiden kasmaya başlayın diyor. Ben de öyle yapıyorum. Şimdi ne ekeceğim? Bir saatlik şuradan bu mesela bu bir saatlik arkadaşlar. Bu arada tohumlarda şöyle bir şey var. Mesela arkadaşlar bunu bir saatliği 0,05'e ekiyorsunuz. Sattığınızda ne veriyor bize? 0,08'de. Yani her birinden 0,03 kazanıyorsunuz. Tarlanızın büyüklüğüne göre kazancınız artıyor. Mesela 10 tarlanız varsa bir saatte 0,3 kazanmış gibi düşünebilirsiniz. Tarlanız ne kadar büyükse o kadar çok kazanıyorsunuz. Ben hemen ekeceğim. 1 saat ekiyorum arkadaşlar. 1 saat sonra toplayacağım. Tahılların da belli süreleri var arkadaşlar. Bu 1 dakikalık, bu 5 dakikalık patates. Burada arkadaşlar pumpkin 30 dakikalık, 1 saatlik. Carrot, havuç, kabak bu 2 saatlik. İsterseniz 4 saatlik var. 8 saatlik karnabahar, 1 günlük, pardon 12 saatlik. Sonra 1 günlük, sonra bir tane daha 1 günlük bir ürünümüz var arkadaşlar. Onlar şu an bende kilitli. Burada dediğim gibi Goblin'in istediklerini vererek tarlalarınızı açabilir, ürünlerinizi de etkinleştirebilirsiniz. Oyunun anlatmak istediğim başka bir şey de arkadaşlar, Discord'larına katılabilirsiniz. Discord'ları şöyle göstereyim arkadaşlar. Discord'larında bayağı bir üye var zaten. Şu an hani 152K tane üye varmış arkadaşlar, düşünün. Ve Discord'larında her türlü şeyin announcement'ını geçiyorlar. Sohbet odalarında istediğinizi sorabilirsiniz. Sohbet odalarında konuşabilirsiniz. Aynı zamanda benim de Discord'uma katılabilirsiniz arkadaşlar. Hani oyundan fazlasıyla zamanda para kazandık. Şu an kazanabilir miyiz? Hani akıllarda bir soru işareti var ama herkese sorduğunuzda bunun çok zor olduğunu düşünüyorlar ve ben de açıkçası artık eskisi kadar kazanmanın çok zor olduğunu düşünüyorum ama mesela 2 dolarlık yatırımla 50 dolar 100 dolar kazanmak mümkün mü? Tabii ki de böyle şeylerin mümkünatı var arkadaşlar.
Ve eskiden oynayanların coinleri de cüzdanlarında duruyor. Eskide oyunu oynuyorsanız cüzdanınıza girdiğinizde coinlerinizin olduğunu fark edeceksiniz. Çünkü onların coinlerine bir şey olmayacak. Coinleri cüzdanlarına tekrardan gelecek. Bunu da unutmayın. Oyuna giriş linkini zaten koyacağım. Oynama linki bu. Tamamıyla Discord entegreli bir oyun. Yani Discord'dan announcement'ları takip ediyorsunuz. Oyunda yapmanız gerekenler de çok basit bir çiftli, tatlı, mini bir oyun. Belki 2 dolar verip 3 dolar da kazanabilirsiniz. 4 dolar da belki kazanamayabilirsiniz. İçinde bir yatırım içerdiği için ve tırnak içinde söylüyorum arkadaşlar, yatırım tavsiyesi değildir söylediklerim. Tamamen kendi tercihinizle yatırım yapabilirsiniz. Tamamen size bırakıyorum arkadaşlar bunu. Ama benim demek istediğim şey şu dostlarım. Hani yatırım yaparken kendi iradenizi dikkate alın veya üzülmeyeceğiniz miktarlarda yatırım yaparsanız sizin için de iyi olur diyorum. Oyunumuzu tanıttım. Oyunumuzda bu kadar ve oyunumuzda halving dakikaları var arkadaşlar. Mesela şu an burada 5 milyon olunca diyor ki mesela halving olması için arkadaşlar zamanı geldiğinde halving olunca tohumların fiyatı yarı fiyatına düşüyor ve yarı fiyatı kadar kazandırıyor gibi düşünebilirsiniz. Öyle bir sistemleri de var. Tabii ki de şu an için bu önemli değil. Çünkü coin'in belli bir fiyatı yok. Coin ayın 9'unda çıktığı zaman bunları daha çok konuşuyor olacağız. Zaten yayınlarda da oyunu da oynuyoruz. Yayınlarda da ilgili sorularınızı sorabilirsiniz. Yani düşük yatırımla dünyalar kadar kazandıran eskiden bir oyunu sizlere tanıttım arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri tümünü açıp video like ve yorum atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.